Sabah bununla uyandık. Yeni günden herkese merhaba.
Just like the wind, she slipped through my fingers. Yeah. Just like the earth beneath fell away. And this blinding flash of memories.
Nerede olduğumu az çok anlamışsınızdır. Evet, kasaptayım şu anda. Çay molası verdik. Bisküvitimizle. Bir giyim mağazası gezelim dedik. Bakalım. İyi bir şeyler var mıymış? Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin. Aa, sizi tanıyor.
Aa, siz o ünlü kişisiniz. Konuşan sakal.
Sizi tanıyorum ben.
Aynen, ben de tanıdım sizi. Maskeden dolayı tanıyamamıştım. Sakal gerçekten maske gibi olmuş.
<laughs> Ucuz ayakkabı var mı?
Her zaman yedi yirmi dört.
<laughs> Ramazan işin gücün üç kağıt ya.
Ayakkabılarda tam onu diyecektim. Üç kağıt.
Üç kağıt. <laughs> Kafede maskeyi çıkartıyoruz ya.
Evet, ben çıkarmayayım. Sosyal mesafeye uymuş olalım şöyle. Olmadı.
Oo Ramazan Bey saatler olsun, tıraş olmuş.
Sağ ol, teşekkür ederim. Parayı buldum. Dün bir tane arkadaş sağ olsun ayakkabı aldı.
Jilet mi aldı? <laughs>
Jilet almadım. Berber hayrına kesti de. Yine de verdik. Umarım bu yerlerde kullanılmaz.
Evet.
Biraz sevince kırıştı mırıştı. Ondan sonra bıraktım abi. Biraz sevdim. Biraz sevdim. Hayırlısı oldu.
Öğretmen evine geldim. Yanımda iki tane YouTuber arkadaş daha var. Yasin'i zaten biliyorsunuz. Mehmet yeni arkadaş. Maraş Caddesi'ni de geziyoruz şu anda. Yanıma bir arkadaş geldi. Kafanı çevirir misin Caner bu tarafa doğru? Heh. Buralarda böyle işte kafe. Günlük rutin işlerinden bir tanesi. Öyle geziyoruz, dolaşıyoruz. Hüseyin Kahya Parkı'ndan görüntüler alalım. Beyefendi çekilir misiniz? Biraz da buradan görüntü alalım dedik.